Sonu gelmesin bu yangınların. Bir salı günü takıldık kardeşim. Buradan uzakta iki kız varmış. Koca dünyada bir bunlar kalmış. Gitme kardeşim, beni bırakma. Günlerden salı, hava karanlıktı. Sevgili nedir? Sevişmek zevklidir. Gitme onlara, onlar sana gelir. Yenilmeyen bir padişah varmış. Girdiği bütün harpleri kazanmış. Günün birinde bir kadın gelmiş, gücü yetmemiş, ona yenilmiş. Düşün kardeşim, bir daha düşün. Ben gönderemem seni ölüme. Takılacağın bir sevgiliye ben ateş ettim bir salı gününde. Şimdi kardeşim ben tek başımayım. Önümde kovam, seni bekliyorum. Kayboldum gene, aranıyorum. O kıza söyle gelip beni bulsun. Ha lay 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 lay.